Chuck Davis biraz daha yakın aldı çembere. İkili sıkıştırma geliyor. Hammonds, Kit Simmons üç sayılık atışı isabetli değil. Rebound mücadelesinde Cemal Nalga aldı ve basketi yaptı. Yine Savanovic ile oynayacak. Chuck Davis döndü. Dengesiz bir atış isabetli ama faul. Savanovic bir basket faulde reboundunu alıyor. Çok fazla dolaştırmadan topu bu hücumu kullandı Anadolu Efes. Sonuç alamadılar. Hammonds'ın atışı isabetli. Kerem Tunçeri daha etkili savunma yapıyor. Kerem Tunçeri bu etkili savunma karşısında topu kaybetti. Çok güzel bir pas ve o pas asiste dönüştü Barış Ermiş. Barış Ermiş. Chuck Davis yedi saniye kaldı, yirmi dört saniye süresinin sona ermesine. Faul çizgisinden sayı geliyor Chuck Davis'ten.
Şimdi, şimdi bak ben sana hemen problemi söyleyeyim. Geçen maçta bu bayrama
Barış Ermiş. Bayramovic Kerem Gönlüm karşısında. Bayramovic bıraktı Lance Williams'a, onun atışı isabetli. O mesafelerden çok kolay basket.
tabii müddetçe
Chuck Davis'in atışı başarılı değil ama Simmons aldı hücum reboundunu. Serkan Erdoğan. Serkan çemberi düşündü. Atışı isabetli.
kolay bir atış gibi gözüküyor.
Lance Williams. Barış Ermiş. Doğuş Balbay'ın baskısı var. Lance Williams perdelemeye geldi. Barış Ermiş üç sayılık atışı isabetli.
Zor.
Çembere uzak kalmasına rağmen basketi yapıyor Barış Ermiş ve Zuros da son anda karar değiştirdi.
Evet, zor.
Yanına geldi, ona vermedi. Serkan Erdoğan çok kolay gitti. Çok rahat gitti çembere.
Ya şimdi hadi bir müdafaa hata yaptı. Bazen böyle oluyor ama diğer
Bayramovic çevirdi. Serkan Erdoğan, Lance Williams tek başına, Lafayette geldi karşısına. Lance Williams! İki tur attırdı çemberde. Topa ardından basketi yaptı ve Zuros da içeride Simmons çok zor da olsa topu kontrol etmeyi başardı. yedi saniye hücum süresinin sona ermesine atışı isabetli değil. Barış Ermiş tamamlıyor. Hani pek atış gibi de değildi zaten.
şimdi Osman o şeyde katlar mat, onun için basketbolda çok kat yapın derler.
Yalnız Serkan Erdoğan bunu ikinci kez yaptı.
Evet.
Hemen cevabı veriyor Banvit adına. Lafayette çok hızlı getirdi topu. Lafayette topa müdahale ediyor. Blok Barış Ermiş.
O inanılmaz şeyler oluyor.
Serkan Erdoğan çember altı bomboş. Bayramovic bitirdi.
İnanılmaz şeyler oluyor. Hakikaten inanılmaz şeyler oluyor.
Ya Barış'ın